Sevgili arkadaşlarım, bu oyuncaklar ben ve kardeşimin oyuncakları. Canınız sıkılmasın diye size yolluyorum. Sahra Furkan İstanbul'dan gönderdik. Sahra Furkan Utku'dan. Onlara teşekkür ediyoruz. beş yaşındaki bir çocuğum bunu çocuklar için gönderiyorum. Lütfen çocuklara ulaştırın. Allah yardımcınız olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Şöyle küçük kardeşimiz Ayşe Azra'ya vermek istiyorum çantayı.
Olmaz olmaz.
Olur olur olur. Bak oldu, bak on beşlik kız gibi oldu.
Ha vallahi gel.
Sen.
Bunlar benim benim.
Yok.
Ben seçtim bunları.
Hayır, dokunmuyorsun.
Buyurun. Ha. Nasıl öyle? Nasıl?
Ses kendine.
Hanımlar ne verdiler? Şey, şimdi değil, şimdi değil. Gelin burada seçin. Çocuklarınızı sakin.